Fazla, aç, fazla açmıyorum artık, ara sıra açacağım artık yayını. Çünkü TikTok'tan da açmaya başladım o yüzden. Bugünden itibaren fiyat, bugünden itibaren fiyat değil de bugünden itibaren canlı yayın gününü ayarlıyorum. Canlı günleri çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi günleri. Bir perşembe, cuma, cumartesi dört, dört gün, e, dört e, günlük günlük dört gün canlı yayınımız var. TikTok'ta da pazar bir, pazar iki, salı iki, iki, iki günlük falan, iki, üç gün o TikTok'tan çok açacağım zaten. Burada burada dört gün dört e, dört günlük dört günlük canlı yayın açacağım artık. dört dört güne düştük halen. dört günlük açacağım. Günlük günlük dört dört günlük açacağım artık. dört günlük açacağım yayını takipçilerim artık. dört günlük açacağım artık yayını. Bundan sonra öyle full yayın yap full yayın yapsam bile TikTok'tan yayın az aksar diye. O yüzden TikTok'tan da yapıyorum artık yayını. O yüzden hoş geldin. O yüzden dört gün yayın var. Girip çıktı. Salı, çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi, cumartesi günü dört gün. Çarşamba bir, perşembe iki, cuma üç, cumartesi dört. Tam dört, dört gün yayın var. O yüzden gün günleri ayarladım artık. O yüzden bugün gün ayarlanmadığından dolayı açtım. Günü ayarladım artık. Günlerini ayarladıktan sonra artık ayarlanan günler böyle gelecek artık. Dört gün yayın olacak artık. TikTok'tan da olacak yayın. <clears throat> Hani gelip girip çıkıyor artık burada öyle. Ama TikTok'ta kendimizi gösterdiğimiz zaman yüksek izleyicilere ulaşacağız inşallah. Yüksek izleyicilere ulaşacağız artık. Burada artık dört gün canlı yayın var artık. TikTok'tan TikTok'tan çıkacağız artık. TikTok'tan da çıkıyoruz artık. O yüzden dört gün Dört gün <clears throat> dört gün yayın var artık. Dört gün yayın var. Haftaya dört gün video olacak. Takipçilerim, o yüzden artık dört gün video var. O yüzden TikTok'tan da çekeceğiz. O yüzden hoş geldiniz. TikTok'tan da çekim yapacağız için. Miyav. Abdullah Kaya. Miyav. TikTok'tan da çekeceğiz artık. Miyav miyav, ben küçük pisicik. Yani artık dört gün canlı yayınımız var YouTube'da. TikTok'ta artık sürekli açmaya çalışacağım artık. O yüzden artık <clears throat> dört gün yayın var artık. Dört günlük yayın var. Merhaba. Dört günlük yayın var artık. YouTube'da böyle artık. Baba. <clears throat> Dört gün yayın var artık. Başka yok artık. Sadece dört gün yayın olacak. Dört gün yayın olacak artık. Vallahi dört gün yayın olacak. O yüzden TikTok'tan da açmaya başladım. TikTok'tan da ağırlığı vereceğiz yayınlara. Üst, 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 üst sıralama, üst sıralamaya geldiğimiz zaman artık büyük yayıncılarla P K yapacağız. Ben P K'da yenersem yenerim. Öbürü yenerse öbürü yenecek. İşte öyle olacak yayınımız artık. YouTube'da artık dört gün yayınımız var. Onun haricinde yayın yoktur. Artık full yayın yok. Bir ayda full çektim artık. Şimdi dört, dört günlük yayın var. <clears throat> dört gün, dört gün yayın var. Onun haricinde yok. Arkadaşlar. Önce bitirdim. Kan hazır. O önce bitirdim. Yayınımı, canlı yayınımı bitirdim. Ne ettim bilmiyorum. O yüzden <clears throat> kan hazır. Yo, tanımadım ki. Kan hazır. Yo, tanımadım ki.
Tanımadım ki. TikTok'tan da yayın devam ediyor. O yüzden kimmiş tanımıyorum ki. Bu kimmiş bilmiyorum ki artık. YouTube'dan <clears throat> dört gün olacak artık. TikTok'tan yani sürekli açacağız. TikTok'tan konuk falan da konuk alacağız. O, o görevi o görevi olacak artık. TikTok'tan o, o görevi olacak. O yüzden TikTok'tan o görevi tamamlayacağım. Tamamlayacağız. TikTok'tan o görevini. O, o görevi tamamlayacağız TikTok'tan arkadaşlar. Ondan sonra hediye görevini tamamlayacağız. Onu da tamamladıktan sonra farklı görevler olacak. Farklı görevler olacak. Arkadaşlar. O yüzden fazla ilgilenmiyorum yayına. Dört gün ilgilenip ondan sonra ilgilenmeyeceğim artık. TikTok'tan il- ilgileneceğim artık yayınları. Bu da işte, işte, istediğim zaman açacağım, ister açacağım, ister açmayacağım. Öyle oldu, öyle artık. Öyle oldu artık. Ne kadar çok açsam bile kişi sayısı yükselmiyor. Sabit kalmıyorlar. O yüzden o yüzden burada maalesef gitti. O yüzden o da fazla açmıyorum artık. Bir aydır canlı yayın açıyorum. Bir aydır yükselmesi lazım ama yükselmiyor. Burada ara sıra ara sıra açacağım yayın, yayın artık. Fazla açmıyorum artık. Ya bir aydır çekiyorum çekiyorum yükselmedi. Kimse bana sürekli aç de, de, aç demeyin. Açmayacağım artık, fazla açmayacağım. Kafam estiği zaman açacağım. Kafam esmezse açmayacağım. Kafam esmedi, esmediği zaman açmayacağım yayını.
Kafam esme, esmediği zaman açmayacağım, estiği zaman açacağım yayını. O yüzden TikTok'a ağırlık vereceğim yayınlara, videolara. Buradan video çekiyorum zaten. TikTok'a canlı yayına ağırlık vereceğim artık. YouTube'da bir ay çektim, yükselemedim. Bir aydır çekiyorum çekiyorum, hiçbir kişi, kişi sayısını yükselemedim. O yüzden kendimi hiç yormayacağım. Ya. Çok aç aça kendimi yoruyorum, o yüzden kendimi yormayacağım artık. Kendimi yormayacağım artık. Biraz sonra kapatıp TikTok'ta yani yayın açacağım. E artık burada fazla durmuyorum artık. TikTok'tan açıyorum artık. TikTok'tan açacağım. Biraz sonra kapatacağım yani yayını. TikTok'tan aç açacağım biraz sonra. Evet, yayınımız bu kadar artık. TikTok'tan açıyorum artık. Biraz sonra TikTok'tan açacağım artık. Şimdi açıyorum TikTok'tan yayın. Kendinize iyi bakın. TikTok'tan yayına giriyorum şimdi. TikTok'tan yayına gireceğim şimdi artık. TikTok'tan yayına gireceğim artık. Kendinize iyi bakın. Arasmardık. İyi günler.